Eko düşün. Zihnini yönet, yatırımını güçlendir.
Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle kendine atfetme ya da kendine yükleme önyargısını konuşacağız. Eğer siz de eğitim hayatınız boyunca aldığınız iyi notlarda sınavdan geçtim, kötü notlarda ise hoca bıraktı dediyseniz videoya hoş geldiniz. Kendine yükleme önyargısı bireylerin başarılarını yetenek ya da öngörü gibi doğuştan gelen yönlerine atfetmesi, başarısızlıkları ise çoğunlukla kötü şans gibi dış etkenlere yüklemesi anlamını taşır. Örneğin bir sınavda başarılı olan öğrenciler kendi zekalarına veya çalışma etiklerine güvenebilirken başarısız olanlar haksız notlandırmaya atıfta bulunabilirler. Bu önyargı kimsenin yetersiz olduğunu kabul etmek istemediğini ve başarısızlıkları kendi dışındaki bir şeye yükleme olasılığının yüksek olduğunu gösterir. Aslında bu bizim özgüvenimizi korur. Kendi öz saygımızı korumanın ve hatta arttırmanın bir yolu olarak bu önyargıya güveniriz. Çünkü zihnimiz güvenimizi zedeleme korkusuyla olumsuz veya başarısız sonuçların sorumluluğunu almak istemez. Şimdi kendinizi bir sınıfta hayal edin. En son sınavdan gelen sonuçları bekliyorsunuz. Öğretmeniniz en sonunda size notunuzun yazılı olduğu sınav kağıdını verdi ve orada sadece dev bir sıfır görüyorsunuz. Hala sonuca inanmıyorken zihniniz hemen bu sonuç için olası tüm açıklamaları düşünmeye başlar. Sınav soruları çok zordu. Öğretmen konuları yeterince iyi işlemedi. Cevaplar haksız puanlandı. Liste uzayıp gider. Şimdi aynı sınav kağıdında dev bir 100 yazdığını hayal edin. Bu sefer yüzünüzde kocaman bir sırıtışla ne kadar çok çalıştığınız için, ders notlarını güçlü bir şekilde anladığınız için, ne kadar akıllı olduğunuz için kendinize övmeye başlarsınız. Bu örnek kendine atfetmenin tanımını net bir şekilde ortaya koyuyor. Kendine atfetme, olumlu sonuçları içsel, kişisel faktörlere, olumsuzları ise dışsal, durumsal faktörlere atfetme eğilimini ifade eder. Başka bir ifadeyle kararlarımızın sonunda aldığımız olumsuz sonuçların hepsi bizden kaynaklanıyor. Tüm olumsuz sonuçlarsa başkalarından. Psikolojide yaygın bir fenomen, aktör gözlemci yanlılığı da denilen temel yükleme hatası vardır. Temel yükleme hatası, insanların diğerlerinin davranışlarını yargılarken kişisel özelliklerini aşırı vurgulama ve durumsal faktörleri göz ardı etme eğilimindedir. Örneğin bir kişi sokakta önünüzü keserse bunu kötü bir insan olduğu için yaptığını düşünürsünüz ve işe geç kalma, acele etme gibi dışsal alternatifleri göz ardı edersiniz. Ama oyuncu siz olursanız ne olur? Başka bir ifadeyle yayaların önünü kesen siz olsaydınız, o zaman aynı argümanı kötü bir insan olduğunuz için mi yapmış olursunuz? Aktör gözlemci yanlılığına göre kendi davranışlarımızı dış etkenler temelinde açıklarken diğer insanların davranışlarını içsel faktörler açısından açıklama eğilimindeyiz. Bahsettiğimiz örneklerde olduğu gibi başarısız veya olumsuz bir sonuç dış yüklemeler yapmamıza neden olurken başarılı veya olumlu bir sonuç içsel yüklemeler yapmamıza sebep olur. Bizim başımıza gelen olaylar açısından durum böyleyken başkalarının başına gelen olaylar açısından durum tersine döner. Eğer bir kişi sizin gözünüzün önünde herhangi bir spor dalında dünya rekoru kırarsa, onu tebrik etmeden önce bu başarısını hangi dışsal faktörlere bağlayacağınızı düşünmeye başlarsınız. Ya da siz dersten iyi bir not aldığınızda çok çalışmış olduğunuz için hak ettiğinizi düşünürken, O sınıfta pek de sevmediğiniz sınıf arkadaşınızın aldığı iyi not için farklı değerlendirmelerde bulunursunuz. Zaten ailesi öğretmenle dosttu. Zaten özel ders alıyordu. Siz onun aldığı özel dersleri alsaydınız çok çok daha iyi notlar alabilirdiniz. Zaten öğretmen onu çok seviyordu gibi klişeleri sıralamaya başlarsınız. İş hayatına gelince, işe alma aşamasından işten çıkarma aşamasına ve aradaki her şeye kadar kendine atfetme önyargısı iş yerlerinde çok yaygındır. Bir pozisyon için işe alınan kişiler genellikle bu kararı istisnai bir özgeçmiş veya diğer güçlü nitelikler gibi kişisel, içsel faktörlerine bağlar. Ama kendilerine pozisyon verilmediğinde dar görüşlü bir insan kaynakları yöneticisi gibi dış faktörlere işaret etmekte hızlı davranırlar. Ve ofis ortamında kendine atfetme önyargısı herhangi bir problem, bir iş kazası veya iş hayatında karşılaşabileceğimiz herhangi bir sorun durumunda yaygınlaşabilir. Bu durumda kurbanın dış etkenleri suçlaması muhtemeldir. İş arkadaşları ve yönetimin kazayı kurbanın eylemlerinin bir sonucu olarak görme olasılığı daha yüksektir. Bu gibi durumlarda kendine atfetme önyargısı bir durumu adil bir şekilde değerlendirme ve herhangi bir eksiklik için sorumluluk alma yeteneğini engelleyerek üretkenliğin önünde bir engel olduğunu kanıtlar. Tüketici kararları, kişiler arası ilişkiler ve yaşamın diğer alanları da kendine hizmet eden önyargıdan etkilenir ve belirli popülasyonlar diğerlerinden daha fazla etkilenir. Örneğin araştırmalar depresyonu olan bireylerin çok daha az derecede kendi kendine atfetme önyargısı yaşadıklarını göstermiştir. 2004'te yapılan bir meta-analiz çalışması farklı yaş gruplarından, farklı bölgelerden ve çeşitli psikopatoloji biçimlerine sahip insanlardan oluşan 266 kişilik bir çalışma yapmışlardır. Araştırmacılar klinik olarak depresyon teşhisi konan kişiler arasında kendine atfetme önyargısının varlığının en düşük seviyede olduğunu bulmuşlar. Bu etkinin depresyondaki bireylerin zaten ortalamanın altında bir benlik saygısına sahip olmalarından kaynaklanabileceğini, bu nedenle olumsuz olayları kendi yaptıkları bir şeye atfetme olasılıklarının daha yüksek olduğunu öne sürüyor. Aynı çalışma Asya örneklerinin Amerika ve diğer Batı ülkeleri örneklerinden önemli ölçüde daha düşük önyargılar sergilediğini ortaya koymuş. Bu bulgu kendine atfetme önyargısının kültürler arası farklılıklarını vurgular. Bu sonuca göre kendine atfetme önyargısı bireyci kültürlerde kolektivist yani toplulukçu kültürlerden çok daha belirgindir. Bunun nedeni bireyci toplumlarda insanların kişisel benlik saygısı düzeylerini koruma ve arttırma ihtiyacını arttıran bireysel hedeflere ve kimliğe daha fazla odaklanılması olabilir. Bu milliyetçi kendine atfetme önyargısının yaygın bir örneği iklim değişikliğidir. 2011 yılında yürütülen bir araştırma vatandaşların hangi ülkenin sera gazı emisyonlarını düşürmesi gerektiği konusunda algılarını araştırıyor. Ekip hem Amerika'da hem de Çin'deki üniversite öğrencilerine anket uygulamış ve hepsinin bu emisyonların azaltılmasından kaynaklanan ekonomik yükler konusunda ulusalcı, Kendine atfetme önyargısına sahip olduklarını, kendi ülkelerinin yeterli önlemleri aldığını, diğer ülkelerin ise bu konuda geride kaldığını, bu nedenle dünyayı tehlikeye atanın diğer ülkeler olduğunu ortaya koymuş. Yatırımcılar açısından bakıldığında ise bireylerin kendilerine gelen bilgiyi kendi yeteneklerine ve kendilerine duydukları güvene bağlı olarak yanlı ve hatta yanlış yorumlamalarına ve sonuçta gerçekleşen kazancı kendilerine, kayıpları ise dışsal sebeplere bağlamalarına neden olabilmektedir. Kendine atfetme önyargısı genellikle yatırımcıları ihtiyatlı olandan daha fazla ticaret yapmaya yönlendirir. Bu önyargı yatırımcıları duymak istediklerini duymaya yönlendirir. Aslına bakarsanız sadece sermaye piyasalarında değil, tüm ticaret hayatında bireylerin başarıyı kendi eylemlerine ve yeteneklerine bağlama eğilimi vardır ve aynı zamanda zayıf ticaret sonuçlarının kendi hataları olabileceğini kabul etmeyi reddederler. Bu önemlidir çünkü yatırımcılar ve tüccarlar ne hatalarından ders alıp deneyimlerini yansıtacak ne de daha iyi bilgilendirilme ihtiyacını kabul edeceklerdir. İyimserlik olarak bilinen bir başka önyargının kontrol yanılsaması gibi bilişsel önyargılardan kaynaklandığına inanıyoruz. Kontrol yanılsaması kısaca bireylerin herhangi bir durum üzerinde olduğundan daha fazla kontrol sahibi olduklarını düşünmeleri olarak tanımlanır. Bu açıdan bakıldığında kendine atfetme önyargısı başarılı bir sonucun bireyin kendi kendini kontrol alanı içinde olan yetenek ve ön sezilere atfedilmesi, başarısız bir sonucun ise kontrol edilemeyen alan olan şans ve diğer dış faktöre atfedilmesi olarak açıklanabilir. Ayrıca kendine atfetme, kendini abartma ve kendini korumaya alma önyargılarının bileşimleri olan aşırı güven önyargısının oluşumuna da katkı sağlar. Bireyler bilinçaltında aşırı güveni korumak adına ego savunma mekanizmalarından yararlanır. Ego savunma mekanizması kendine atfetme önyargısıdır ve birey bu mekanizmayı bir hata yaptığını kabul etmenin vereceği acı ve bilişsel uyumsuzluklardan korunmak için kullanır. Davranışsal ekonomide adından sık söz ettiren bu üç önyargı, iyimserlik, kontrol yanılsaması ve kendine atfetme, duayen yatırımcı Charles Munger'ın literatüre kazandırdığı Lollapalooza etkisini akla getiriyor. Munger, Lollapalooza etkisi terimini birden fazla önyargı, eğilim veya zihinsel model için aynı anda, aynı yönde birbiriyle birlikte hareket eden bir model için kullanır. Bir başka ifadeyle bilişsel ve duygusal önyargılarımız bir arada çalıştığında Munger'ın deyimiyle insan beyni lapaya döner. Başka bir videoda Lollapalooza etkisini örnekleriyle açıklayacağız. Kendine atfetme yanılsamasının yatırımcılar ve yatırımları üzerindeki etkileri şöyle özetlenebilir. Bu önyargıya sahip yatırımcılar başarılı bir yatırım döneminden sonra başarılarının kontrolleri dışındaki faktörlerden ziyade yatırımcı olarak sahip oldukları zekadan kaynaklandığına inanabiliyorlar. Bu davranış yatırımcıların davranışlarına çok fazla güvenmeleri nedeniyle çok fazla risk almaya yol açabilir.
Ayrıca kendine atfetme yanlılığı genellikle yatırımcıları ihtiyatlı olandan çok daha fazla işlem yapmaya yönlendirir. Yatırımcılar başarılı yatırımın şanstan ziyade beceriye bağlı olduğuna inandıklarından çok fazla işlem yapmaya başlarlar. Bu nedenle yüklenilecek işlem maliyetleri artacağından portföyünde verim düşecektir. Bir diğer şekilde kendine atıfta bulunma, atfetme yanlılığı yatırımcıları duymak istediklerini duymaya yönlendirir. Yani yatırımcılara yatırım yapma kararlarını teyit eden bilgiler sunulduğunda kendilerine mükemmellik atfedeceklerdir. Bu yapılmaması gereken bir yatırımı yapan ve bunu elinde tutan yatırımcılara yol açabilir. Ayrıca kendine atfetme yanlılığı özellikle bir şirketin performansının başarısını şirket yöneticileri, yönetim kurulu üyeleri ve benzeri gibi bireylerin katkılarına bağlayan yatırımcılar arasında yetersiz çeşitlendirilmiş portföyler tutulmasına neden olabilir. Çoğu zaman finansal kararlar iyi sonuç verdiğinde yatırımcılar kurnazlıkları için kendilerini tebrik etmeyi severler. Bununla birlikte işler o kadar karlı gitmediğinde birinin veya başka bir şeyin hatalı olduğu sonucuna vararak kendilerini teselli ederler. Borsadaki ilk kazancınızı düşünün. Kendinizi Warren Buffett gibi hissetmediğinizi söyleyemezsiniz. Diğer yandan bu kazancı mavi yumurta yatırımından kazandıysanız pek de becerikli bir yatırımcı olmadığınız ortadadır. Şimdilik hoşça kalın. Aklımızın bize oynadığı oyunları başka videolarda işlemeye devam edeceğiz.
Eko düşün. Zihnini yönet, yatırımını güçlendir.